Merhaba, KR Akademi 678 kanalına hoş geldin. Bu videoda EBOB EKOK problemleri çözeceğiz. MEB sorar dediğimiz KR Akademi LGS poster notlar soru fasikülünden de sorular var. Soru fasiküllerin hazırsa hemen derse başlıyoruz. İlk sorumuz, yukarıda verilen topların satıldığı bir mağazada bir ayda satılan iki farklı toptan elde edilen gelir eşittir. Bakın, elde edilen gelir eşit. O zaman 80 80, 120 120 bunların katına bakacağız. Nasıl katına bakacağız? Ortak katına bakacağız. Toplardan elde edilen gelirin 2000 liradan fazla olduğuna göre, yani toplardan elde edilen gelir 2000 liradan fazlaymış arkadaşlar. Ucuz olan toptan en az kaç tane satılmıştır? Şimdi 2000 liradan fazlaysa elde edilen gelir eşit de olduğuna göre buradan da 1000 liradan fazla, buradan da 1000 liradan fazla diye düşünebiliriz aslında. Ve 80 ile 120'nin bir ortak katından gidelim. 80 ve 120'yi yazıyorum değerli arkadaşlar. 2'ye bölüyorum 40, 60. 2'ye bölüyorum 20, 30. 2'ye bölüyorum 10, 15. 2'ye bölüyorum 5, 15. 3'e bölüyorum 5, 5. 5'e bölüyorum 1, 1. Şimdi bunları çarpacağım. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 çarpı 3 48, 48 çarpı 5. 16 6 çarpacağım artık. 5 kere 8 40, 4 kere 5 20, 240 yaptı. 240 yaptı ya arkadaşlar. 1000 liradan da fazla olması gerektiğini buldum her biri için ayrı ayrı. O zaman 240'ın 5 katını alsam bakın ne oluyor? 5 kere 0 0, 5 kere 4 20, elde 2 var. 5 kere 2 10, 2 elde 12, 1200 TL oluyor. Yani 1200 TL buradan, 1200 TL buradan diyebiliriz. Ve gerçekten de 2000 liradan da fazla olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi ucuz olan toptan ne kadar satıldığını bulmak istiyoruz. 1200'ü 80'e böleceğiz. 1200'ü 80'e bölürken de arkadaşlar, bölürken <laughs> yani bölerken o zaman şu sıfırları atabiliriz. 12'nin içinde 8 bir kere var. 40'ın içinde 8 5 kere var. O zaman 15 tane satılmıştır diyebiliriz. İşte anlatmaya çalıştığım bu pratik çözümlere alışabilmeniz değerli arkadaşlar. İkinci, ama yavaş yavaş birden olacak diye böyle kendinizi kasmayın ha. 5 metre 4,5 metre yukarıda verilen tahta parçaları uzunlukları santim cinsinden doğal sayı olacak şekilde, dikkat bakın, santimetre cinsinden doğal sayı olacak şekilde eş parçalara, burada bir EBOB kokusu sezdiniz değil mi? Eş parçalara ayrılıyor. Bütünden parçaya gidişat söz konusu. Ayrılacak. Bu parçalar tek tek kesilecektir ve her kesme işlemi için 12, yani her kesme işlemi 12 saniye sürmektedir.
Buna göre istenilen işlem en az kaç saniye sürer? Şimdi arkadaşlar <laughs> santimetre cinsinden dediği için bu 5 metre 500 santimetre. O zaman şöyle yazıyorum bak 500. Şu 4,5 metrede 450 santimetre. Onu da böyle yazıyorum. 2'ye bölüyorum. Bakın 2'ye böldüğümde burası ne oldu? 250 oldu. Burası 225 oldu. 2 ortak bu arada. 2'ye böldüm, burası ne oldu? 125 oldu. Bu bölünmedi. Ortak değil. Daha sonra arkadaşlar 3'e bölünüyor mu? Bakıyorum. 7, 1 daha 8. Şuraya bakıyorum. 7, 2 daha 9. Evet, bu 3'e bölünüyor arkadaşlar. Şu bölünmese de bunu aynen aşağıya indirdim. 21'in içinde 3 7 kere. 15'in içinde 5 kere. Ortak bölmediği için tik atmadım. Daha sonra 3'e bölüyorum. Burası 25. Burası 125. Yine ortak değil. 5'e bölüyorum. Bak burası 5. Burası ne oldu? 25 oldu. Ortak böldü. Tekrar 5'e bölüyorum. Burası 1. Burası 5. Yine ortak oldu. Bir daha 5'e bölüyorum. Burası 1. O zaman ne elde ettik? 5 kere 5 25. 25 çarpı 2'den 50 santimetre elde ettik. Şimdi 50 santimetre olursa arkadaşlar 550'ye böldüğünüzde 10 parça yapar. Doğru mu? 10 parça. 450'yi 50'ye böldüğünüzde 9 parça yapar. Yalnız hani keserken bak buradan bir tane kestiniz. Ne oluyor? 2 parça oluyor. Yani bir kesme yapılır 2 parça için. 10 parça için 9 kesme. Tamam mı? 9 parça için de 8 kesme yapılır. 9, 8 daha 17 kesme yapıyor. 17 ile 12'yi çarptığımızda 7 kere 2 14, 2 kere 1 2, bir elde 3, 17 çarpı 1 17. Topla bakayım bunları 0, 204 olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar sonucu diyoruz. Ve orada belki sorunun tamamını göremedik diye böyle şey yapmış olabilirsiniz. Ha, şuradan da görüyorsunuz. Gerçi PDF'i de yayınladık ya, yani oradan da görebiliyorsunuz zaten. Hani iki taraflı da kontrol etmeniz önemli. Peki üçüncü soruya geldik değerli arkadaşlar. Aslında şeye dikkat etmemiz gerekiyor değil mi? Yani tam o şu kısma soru koymamamız lazım. Evet, peki onu da bir dahakinde güncelleyelim. Ceyda bir rafa pembe ve sarı kitapları yukarıdaki gibi dizdiğinde rafta yatayda hiç boşluk kalmıyor arkadaşlar. Yani 12, 12, 12, 20, 20, 20 dizebiliyor. Rafın uzunluğu 1 metreden fazla olduğuna göre uzunluğu 15 santim olan kitaplar tek sıra halinde yatay olarak rafa dizilirse en az kaç tane kitap kullanılır? Arkadaşlar 12, 12 ve 20, 20 dizilebiliyorsa 12 ve 20'nin ortak katından gideceğiz yani. Parçadan bütüne gidiş söz konusu. 2'ye böldüm 6, 10. 2'ye böldüm 3, 5. Bak otomatikleşti değil mi? 3'e böldüm 1, 5. 5'e böldüm 1. Tabii şimdi şey, size otomatik olur tabii hocam diyorsun. Yok arkadaşlar, sizde de aynı oluyor. Soru çözdükçe böyle tak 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 yazıyorsunuz. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 çarpı 5 60. 60 santimetre bakın ekoku. Ama 1 metreden fazla olacak. O zaman ne olur? 2 katını alırsınız 120 santimetre.
Ha, 120 santimetre ise burası 15-15'lik kitaplardan 120'yi 15'e bölersek burada da 8 kere olduğunu görebiliriz. 8 kere 5 40, 8 kere 1 8, 4 elde 12. Bakın ne oldu? 8 tane kitap kullanılır diyebiliriz. Şimdi yandaki soruya baktığımızda sanki aman bir şey var sanıyorsun yani, tamam mı? Böyle Eda ve Seda kendilerine birer takı almışlar ve aralarında şu konuşma gerçekleşmiş. Eda, ben ücretin %40'ını peşin, kalanı ise aylık 500 TL taksitle ödedim. Seda, ben ücretin %50'sini peşin, kalanı ise aylık 300 TL taksitle ödedim. İki arkadaş hesap yaptığında ikisinin de taksitle ödenen, bakın ikisinin de taksitle ödenen toplam tutarlarının eşit olduğu fark edilmektedir. Yani o taksitler hani 300, 300, 500, 500 gidiyor ya. Yani onların ortak katı olacağını bağırıyor resmen soruda bakın. Yani parçadan bütüne gidiş söz konusu. Eda ve Seda'nın aldığı her bir takının ücreti 3000 liradan fazla olduğuna göre Eda ve Seda aldıkları takılar için en az kaç lira ödeme yaparlar? Arkadaşlar taksitleri eşitlemek istersek aslında 300 ve 500'ün hemen ekokundan gideriz. 2'ye böldüğümüzde burası 150, burası 250. 2'ye böldüğümüzde burası 75, burası 125. 3'e böldüğümüzde burası 25, burası 125. 5'e böldüğümüzde burası 5, 25. 5'e böldüğümüzde 1, 5, 5'e böldüğümüzde 1. Buradan 2 kere 2 4. 4 kere 3 12. 12 çarpı 5 60. 60 çarpı 5 300. 300 çarpı 5 1500 yaptı. Ha, ekok 1500 TL çıktı. Yalnız şöyle bir şey var. Bak Seda %50'sini peşin, %50'sini taksitle ödüyor demektir. O zaman 1500'ü taksitle ödüyorsa 1500'ü de peşin ödemiştir. 3000 liralık bir ürün oluyor. Fakat diyor ki her bir takının ücreti 3000 liradan fazla. O zaman 1500'ü kullanamazsın sen. Ne demen gerekiyor? Burada bunun katını almam gerekiyor demen lazım. 1500'ün iki katını alırsan 3000 liralık taksitler olduğunu söyleyebiliriz. 3000 lirasını taksitle ödüyorsa 3000 lirasını da peşin ödemiştir. Yani %50'sini peşin, %50'sini taksitle ödüyor ya Seda. O zaman 3000 3000 Seda'nın aldığına ne diyebiliriz? 6000 TL diyebiliriz. Diğer arkadaşa geldiğimizde %40'ı peşin, kalanı taksitleydi. Yani şu 3000 lira %60'ı anlamına geliyor. O zaman şunu diyebiliriz aslında. %60'ı 3000 TL ise %100'ü yani tamamı kaç olmalıdır? X olmalıdır. Bir çapraz çarpım işimizi görür. 100 çarpı 3000 eşit olacak 60 çarpı X'e. Burada hemen sadeleştirmeleri yapıyorum. Bak buradan bir sıfır sildim, buradan bir sıfır sildim. 6'da 6 bir kere, 30'da 6 5 kere. Burada 0 yazmayı unutma. 50 ile 100'ü çarparsam 5000. O zaman Eda'nınki de ne oldu? 5000 lira oldu. Bunları toplarsan ikisi toplamda en az 11.000 TL ödeme yapmışlardır diyebiliriz değerli arkadaşlar. Gerçekten çok güzel sorular arkadaşlar. Yani Şuradaki soruların mantığını anladığınızda birçok soruyu rahatlıkla aslında çözebildiğinizi göreceksiniz. O yüzden acele etmek yerine şu an mantığını kavramak için tekrar tekrar videoları izlemeniz önemli. Yarıçapı R olan çemberin çevre uzunluğu 2 pi r formülüyle hesaplanır. Yani bu bilgi veriliyor. Aşağıda Can ile, ama her zaman verilecek diye bir şey yok. Yani çemberin çevresi 2 pi r. Alanı olursa dairenin pi r kare arkadaşlar. Aşağıda Can ile Ata'nın bisikletlerinin tekerleklerinin yarıçap uzunlukları verilmiş. Tamam. Can ve Ata bisikletleriyle aynı noktadan harekete başlayıp aynı noktada durduğunda ikisinin de tekerlekleri tam tur atıyor. Yani böyle bir tur attığında zaten çevresi kadar yol alıyor. Bu da çevresi kadar yol alıyor. Tamam. Gittikleri yolun uzunluğu 35 metreden fazla. Tamam. Atanın bir tekeri en az kaç tam tur atmıştır? Pi'yi 3 alınız denilmiş. Şimdi arkadaşlar bir kere burada 2 pi r'den şunun çevresini bulabiliriz. 2 çarpı 3 çarpı 30. Bu da ne yapıyor aslında? 30 çarpı 3 90, 90 çarpı 2 180. Burası 180 santimetre. Diğer arkadaşa geldiğimizde 2 pi r'den 2 çarpı 3 çarpı 24'ten 24 çarpı 3 72. 72 ile 2'yi çarparsak arkadaşlar 144 santimetre yapıyor. He hocam şimdi bunların aynı yolu aldığı söylendiğine göre o zaman ne yapmamız lazım? Ortak katına bakmamız lazım. İkisi de çünkü tam turda alıyorlar. O zaman ne diyeceğim? 180 ve 144'ün bir ekokunu alayım. 2'ye böldüm. 90, 72, 2'ye böldüm. 45, 36, 2'ye böldüm. 18, 45, 2'ye böldüm. 9, 45, 3'e böldüm. 15, 3, 3'e böldüm. 1, 5, 5'e böldüm 1. Buradan 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. 16 ile arkadaşlar şu 5'i çarparsam 80, 80 ile de şu 9'u çarparsam, 80 ile de 9'u çarparsam 9 kere 8 72, 720 santimetre yapıyor. Şimdi bu yol da 35 metreden fazlaydı. Demek ki ben bunun katlarına bakmam lazım. 35 metre ne yapıyor? 3500 santimetre yapıyor. Şimdi ben bunun katlarını almaya çalışırsam arkadaşlar. Şöyle düşünün. 3500'ü direkt 720'ye bölün. Alın. 3500'ü 720'ye bölelim hocam. Attım sıfırları. Şimdi bakıyorum ya bu 350'nin içinde 72'den kaç kere var? 5 kere desem 5 kere 2 10. 7 kere 5 35 yetmiyor. 4 kere diyeyim arkadaşlar. 4 kere 2 8. 4 kere 7 28. Çıkarıyorum. Ondan 8 çıktı. 2.
Şuradaki 4 var ya, 10'luk attım oraya. 14'ten 8 çıkardım. 6, 62 kaldı. Ha, şimdi hocam o zaman ben buradan şunu anlayabilirim aslında. Ben bunun 4 katını alsam, yani 720'nin 4 katını alsam 3500'e tam yaklaşmıyor. Ama 5 katını alırsam, bak 5 katını al. 0 çarpı 5 0. 5 kere 2 10. Elde 1 var. 7 kere 5 35. Bir elde 36. Bak 3600 santim yapıyor. Yani en az 5 katını alacağım ben bunun. Tamam. Atanın bir tekeri demişti. Atanın bir tekerinin attığı turu bulmak için 3600'ü ne yapmam lazım? 144'e bölmem lazım. Çünkü bir turda 144 yol alıyor. Burada da bakın 12'ye bölünebiliyor. Tabii daha basit sadeleştirmeler de yapabiliriz aslında. 3600'ü 2'ye böldük 1800. 144'ü 2'ye böldük 72. 1800'ü 2'ye böldük 900. 72'yi 2'ye böldük 36. 900'ü 9'a böldük 100. 36'yı 9'a böldük 4. Buradan 100'ü 4'e böldük. 25 tur attığını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bak bu yorucu bir, hırpalayıcı bir soruydu ha. Onu söyleyeyim yani. Özellikle şu katları görmek. Benim şu yaptığım hiç yapmadan direkt 5 katını sallasanız da aslında oluyor bazen ama şimdi 4-5 katı olacağını tam kestiremeyebiliriz. O yüzden hani bunun nereden çıktığını da göstermek istedim size. Çünkü burada kalan oluyor. O zaman tam 4 alırsak 3500'den az oluyor. O yüzden 5 katını aldım yani. Tamam. Şimdi burada bakın A ve B sayılarının asal çarpanlarına ayrılmış hali verilmiş. Buna göre EKOK AB ve EBOB AB farkının sonucu sorulmuş. Arkadaşlar şimdi bakın. Daha doğrusu EKOK AB ile EBOB AB arasındaki fark sorulmuş. Şimdi burada harf değişimlerine bakacağız. EKOK'ta bir kere şuranın hepsini alıyoruz. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 çarpı 3 36, 36 çarpı 5 180. Yani EKOK AB 180. Bu tamam. Şimdi A'yı 2'ye bölmüş C olmuş, B'yi 2'ye bölmüş B olmuş. 2 burada ortak değil. C'yi 2'ye bölmüş D olmuş, B'yi 2'ye bölmüş B olmuş. Ortak değil. D'yi 3'e bölmüş E olmuş, B'yi 3'e bölmüş D olmuş. Ha, her ikisinde harf değişim olmuş. 3 ortak. E'yi 3'e bölmüş değişmemiş. D'yi 3'e bölmüş değişmiş. İkisini ortak bölmemiş. E'yi 5'e bölmüş 1 olmuş. E'yi 5'e bölmüş 1 olmuş. O zaman 5 ortak. 3 kere 5'ten ne oldu? EBOB AB 15 oldu. 180'den 15'i de çıkarırsak arkadaşlar 165 olarak bulmuş olacağız cevabı. Bu kadar. Tamam. Aşağıdaki tabloda P ve R şehirlerindeki taksimetre ücretleri verilmiştir. P ve R şehirlerindeki iki yolcu alınan yol için ödenen ücret, bakın alınan yol için. Alınan yol için, alınan yol her bir kilometre için ödenen ücret. Eşit olacak şekilde, yine ortak kat kokusu bakın, eşit olacak şekilde yol alıp toplam 80 liradan fazla ücret ödüyorlar. Tamam. Buna göre yolculardan biri en az kaç kilometre yolculuk yapmıştır deniliyor arkadaşlar. Şimdi toplam 80 liradan fazla ücret ödüyorlar. Buna da dikkat edelim. Taksimetre açılış ücretleri burada 5, burada 4 lira. Tamam, şimdi Alınan yol için ödenen ücretler eşitse mesela burada 4 alsa 3 kere 4 12. Burada 3 alsa 4 kere 3 12. Ama 80'i geçiremezsiniz arkadaşlar. O zaman burada 8 aldığını düşünsek arkadaşlar. Burada da 6 aldığını düşünsek. Bakın 8 kere 3 24. 6 kere 4 24. 24, 24, 48. Ne yaptı arkadaşlar? 9 daha. Yine 80'i geçmedi. O zaman ne yapacağız? Bakıyorum arkadaşlar başka ne yapabilirim diye. Şurada diyorum ki ya şu 12 olsun. Tamam mı? Bu 12 olsun. 12 çarpı 3 36. Bu da 9 olsun. 4 kere 9 36. 36, 36, 72. Bakın 72'ye 9 eklersem 9 2 daha 11. 7 1 daha 81 lira oluyor ve 80'i geçiyor. Yani o zaman ben burada 3 liralık olanla, bakın 3 liralık olanla 12 kilometre yol gittim, 36 TL ödedim. 4 liralık olanla 9 kilometre yol gittim, 36 lira ödedim. Taksimetre açılış ücretlerinin 81'i verdi. Ha burada bölen listesiyle de yapabilirsiniz ama şu geçişleri de görmenizi istiyorum yani. Sayı hissiniz oluşsun. O zaman en az kaç kilometre yolculuk yapılmış yolculardan biri dediği için en az 9 oluyor arkadaşlar. Doğru cevabımız Denizli D seçeneği olmalı. Bakın böyle pratik çözümlere de dikkat edin. Ve geldik buradaki son soruya. Aşağıdaki görseldeki E noktasından N metre uzaklıktaki bir duvara doğru aralarında boşluk kalmayacak şekilde dizilen kendi içinde eş tuğlalar verilmiştir. Her iki dizilimde de son tuğlayla duvar arasında x santimetre mesafe kalmaktadır ve bu boşluğa tuğla sığmamaktadır. Tamam. X ve N birer doğal sayı olduğuna göre N sayısının alabileceği en küçük değer kaçtır denilmiş. Şimdi arkadaşlar x santimetre cinsinden, N de metre cinsinden verilmiş. 18 ve 24'ün katlarına bir kere bakalım. Çünkü 18, 18, 24, 24 gidiliyor. Şimdi bir ayar yapacağız orada. 18 ve 24'ün katlarından gidiyorum. 2'ye böldüm burası 9, burası 12. 2'ye böldüm burası 6, burası 9. 2'ye böldüm burası 3, burası 9. 3'e böldüm 1, 3, 3'e böldüm 1. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3 24, 24 çarpı 3 72. Ha hocam şimdi bir saniye 72 santimetre çıktı. Burası 72 santimetre. Şimdi 72 santimetre ama buradaki uzunluğa zaten bu 18 ve 24 artık sığmıyor. O zaman bunun katlarına da bakmam gerekecek. 72'nin ilk katına baksam 144 santimetre. Buradan arkadaşlar 144 santimetreyi yani 2 metre yapmaya kalksam buraya kesin tuğla sığar. O zaman 72'nin 3 katını alsam bir. 3 kere 2 6, 7 kere 3 21, 216 yaptı arkadaşlar. Şimdi hani şuraya kadar bunlar 216 santimetre olsa buraya nasıl şey yapacaksınız? Bu x santimetreden nasıl bunu hani ekleyeceksiniz? O zaman 72'nin 4 katına bakalım bir. 4 kere 2 8, 7 kere 4 28, 288 oldu. Bakın 300'den 288'i çıkarırsanız 10'dan 8 çıktı 2, 9'dan 8 çıktı 1, 12 santim kalıyor. Yani x 12 santim olur. Burası da 288'e kadar gelebilir. 12 olduğunda 18'e 24 hem sığmamış olur. 300 santim olduğunda da ne? 3 metre olur. Yani o da bir doğal sayı olmuş olur. O zaman en küçük alacağı değer n'nin 3 olmalıdır diyoruz. Bakın soruda çok ince noktalar var arkadaşlar. Yani bunlar artık bildiğiniz düpedüz yeni nesil beceri temelli sorular. Katları almama dikkat edin. Hocam neden mesela burada 216'yı almadınız? Arkadaşlar 216 olursa ben buraya 3 metreye nasıl tamamlayacağım? Yani olmaz ki. Ya da işte 144 olduğunda 2 metreye nasıl tamamlayacağım? Yani aradaki fark 18'e 24'ten şu x küçük olması lazım. Onu da ayarlamam gerekiyor. İşte birçok şeyi göz önünde bulunduruyoruz. Arkadaşlar ödev ilk çeyrek test 3 test 4 çözülebilir. Nedir abi test 3 test 4? Şöyle hemen orayı açalım gösterelim size. EKOK EBOB'la alakalı arkadaşlar böyle sorular var. Yine kolaydan zora doğru. Hatta onun içinde bizim çözdüklerimiz de var. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Güzel. Peki arkadaşlar şimdi biz ne yaptık? Üçüncü günün ilk videosunu bitirdik. O zaman buraya hemen ne yapıyoruz? Çarpıya atıyoruz. Bakın başladık ya biter demiştik hatırlıyorsanız. Bakın birinci gün bitti, ikinci gün bitti, üçüncü günün yarısı bitti. Üçüncü günün ikinci bölümünde arkadaşlar ikinci videosunu aralarında asal sayılar konu anlatımımız olacak. Kaçırmayın diyoruz. Ödevlerinizi de yapmayı ihmal etmeyin. Öğrendiklerinizi iyi bir şekilde pekiştirin, kendinizi geliştirin. Ayrıca videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Sizleri seviyoruz. Bir dahaki videolarda yani bugünkü saat 2'deki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.